Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi yedi Ekim Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara koşullarını sizlere yorumladım sevgili dostlar. Ee, herhalde o videomda Adana diye bahsettim galiba. Özür diliyorum sevgili dostlar. Ankara koşulları olacak herhalde sonunda. Ee, ben de videoyu sonra izledim. Hmm, öyle e, diye hatırlıyorum sevgili dostlar. Yani Ankara koşularımızı yorumladım sizde sevgili dostlar. Şimdi İzmir koşularına geçelim. İzmir'de de zevkli bir program bizleri bekliyor. İki altınımız olacak. İki altınımızın içinde de birer tane banko adaylarımız oluştu. Evet, vakit kaybetmeden koşulara geçelim. Videomun hemen altına bulunan beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursunuz. Videomu izlerken, dinlerken beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır sevgili dostlar. Evet, birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati, saatlerimiz on altı kırk beşi gösterdiğinde bir maiden koşu, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacak. Burada on iki safkanımız kayıtlı. Evet, burada sekiz nolu güzel ve hızlı Mehmet Kaya'yla ben e, şansının bir iki adım daha olduğunu, e, arttığını düşünüyorum. Yaptığı son üçüncü, dördüncülüklerin ardından birinciliğe çok yakın gördüğüm bir isim. Evet, ikinci tercih yapacağım safkanlar, e, Safkan on nolu Prenses Didem olacak. Mustafa Çiçek'le o da ilk defa buluştu. Yaptığı son üçüncülüğü gayet başarılı buldum onun da. E, etkili bir performans mutlaka gelecektir. Sonradan iki nolu Kerkük sevgili dostlar. Geçen koşusunu, ondan önce koşusunda zaten önerdik. E, güzel bir e, koşu çıkartmıştı. Yine etkili koşacaktır iki nolu Kerkük. Benim sizlere önereceğim üçüncü şansla e, olacak. Ve de bir nolu Canova diyeceğiz. Mertcan Çelik'le etkili koşmasını bekliyorum. İlk startında bir dokuzunculuk yüz otuz sekiz günlük bir araya girdi. Şimdi tekrar e, Mertcan Çelik'le buluşan bir Kayızberk orijini, çalışmaları da fena e, görünmeyen bir safkanımız. Ara ona iyi gelecektir. Dinçlik yarışı yapacaktır. Bir de ihmal etmeyelim. sekiz, on, iki ve bir benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, ikinci koşumuza geçelim. Birinci beşlik ayarımız burada start alıyor. Şartlı beş bir mücadele. Dişilere mahsus dört büyük Arapların bin iki yüz metre kumda mücadele verecek on iki safkanımız yer alıyor. bir nolu Şintay ve de dokuz nolu Vanga ekür olarak piste çıkacak. Evet, e, yani ben bir nolu Şintay ile başlayacağım. Sezer Çelik'le start alacak olan Şintay Ekiro avantajı da elinde bulunuyor. Sezer'le zaten yirmi üç kere start alıp üçünde kazandı. İyi koşu çıkartacaktır. İzmir, İstanbul yani Bursa pistinden yakinen tanıdığımız bir safkan Dikenciklere ait. E, gerçi Dikencikler e, biliyorsunuz Nurettin Şen'le anlaşmalı. E, bakalım Nurettin Şen yok e, sevgili dostu üstünde. Sezer Çelik var. Atı da iyi tanıyor. Ben Şintay'dan etkili bir koşu gelecektir. üç nolu Hadi Gel olacak ikinci tercihim. Ve de <clears throat> beş nolu safkanımız Şalkız. Ve de son olarak da sürpriz bir aday. O da altı nolu Anania'ya Erhan Aktuğ'la çok çok dikkat diyeceğim. bir, üç, beş, altı benim bu koşudaki tercih edeceğim dört safkan olacak. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Şartlı dört dişilere mahsus bir koşu. üç ve Kore İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak yedi safkanımız yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızda burada start alacak. Evet, benim burada Banko ismim sevgili dostlar, yaptığı son altıncının kesinlikle ihmal et, e, önemsemediğim bir koşu. Hüseyin Şimşek'le uçsuz bucaksız. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim yarın için birinci altılı ganyanımıza sığınma limanım dört nolu uçsuz bucaksız olacak bankomdur. Evet, arkasına iki ile ve de bir nolu derin doğayı bağlayarak bir ikili deneyeceğim. dört bankom arkası iki ile bir ikili için önereceğim isimler olacak. Evet, dördüncü koşumuz yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızda burada start alacak sevgili dostlar. on iki safkanımız yer alacak, bir maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çime çıkacaklar. Evet, bakıldığı zaman ilk defa start alacak olan safkanlarımız da var. Yani e, burada bir tek yani gözüme çarpan yaptığı son üç koşusu gayet başarılı buldum. on iki nolu safkanımız Yergülü. O da İsmail Kale ile start alacak. Ee, yani baktığım zaman son koşusunu bir beşincilik elde etti ama ondan önceki koşuda gayet çok çok başarılıydı. Ee, beşinci olduğu koşuda sevgili dostlar yani ben e, iyi koşu çıkartmasını bekliyordum. Ama ne yazık ki yanıldık. E, bu sefer daha hazır gireceği bu koşuda ben çok etkili bir koşu gelecektir. on iki benim ilk tercihim. İkinci atım dört nolu safkanımız Mustafa Çek'le, dokuz nolu safkanımız e, Eren Kadirler'le ve de on nolu Melde Kız diyeceğim sevgili dostlar. on iki, dört, dokuz ve on benim bu koşudaki sıralamam. yedi plası için ben on iki nolu Yerde Gül'ü e, tek başına bırakacağım sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. E, ya koşuyu kazanır ya da ikinciliği bozacağını da düşünmüyorum. Tabii ki e, yarış koşmadan zaten kimsenin bilmesine e, imkan yok sevgili dostlar. E, yani yarış içinde yaşadığı aksilikler belki çıkamayabilir. E, yarıştan çıkabilir. Yani onu e, tam kestirmek güç ama ben koşu stilinde ben e, yarışı hem kazanması için ilk safkan olarak önerdim. yedi plasede de ikili de bozacağını düşünmüyorum. Ben on iki banko tercih yapacağım.
Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımız burada start alıyor. Handikap on yedi bir mücadele, dört ve yukarı Arapların iki bin metre çime çıkacaklar. Evet, burada on iki safkanımız yer alıyor. bir ile on bir Tunca Soylu ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada ilk tercihim kilo avantajı elinde bulunan Eren Kadirlerle start alacak olan Ekürler on bir nolu Tunca Soylu diyeceğim ben. İlk tercihim. İkinci atım dört nolu Prenses Cora. Sevgili dostlar, mutlaka değerlendireceğiz. Ondan önce e, koştuğu koşuda zaten üstüne basarak önermiştik Bursa'da. E, sonra İstanbul'da bir koşu gördü bin dokuz yüzde. Bir yedincilikle ayrıldı ama e, ben etkileneceğini düşünmüyorum. Sevdiği İzmir çiminde de koşular kazanan, Halil Kaplan'la da iyi uyum yakalayan dört nolu Prenses Cora'ya dikkat. İkinci tercihim. Sonradan yedi nolu Kondu Bey, sekiz nolu Seçer Bey ve de dokuz nolu Akar Nejat diyeceğim Erhan Aktuğ'la. On bir, dört, yedi, sekiz ve dokuz benim bu koşudaki sıralamam bu şekildedir. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, altıncı koşumuza geçelim. Handikap on dört, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacak on iki safkanımız burada kayıtlı. İkinci beşli ganyanımız burada başlıyor. Evet, buradaki benim sıralamam iki nolu Canko ile başlayacağım sevgili dostlar. İlk defa çime çıkacak. Yaptığı son koşusunu Kocaeli'de kazandı. İstanbul Sentiri'nde zaten mükemmel koşuları vardı. Kabakum'a çıkınca farklı koştu. altmış üç günlük bir ara ilk defa çime çıkacak. Sevgili dostlar, etkili bir koşu mutlaka gelecektir. İlk tercihim. İkinci atım beş nolu Altın Şimşek Mertcan Çelik'le. Üçüncü atımız Altınoğlu Bizim sevgili dostlar Alaaddin Küründük'le mutlaka değerlendireceğiz. Ve de son ismimiz dokuz nolu Çilek. Son koşusunu zaten banko olarak önermiştik. Biz de yanıltmamıştı. Koşuyu kazanmıştı. Gökhan Gökçe ile e, Çilek'ten yine etkili bir koşu yarın gelecektir. dokuzda es geçmeyeceğiz. iki, beş, altı ve dokuz benim bu koşudaki öncelik vereceğim safkanlar. Evet, yedinci koşumuz şartlı on dokuz bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çime çıkacak on iki safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya döndüğüm zaman dört nolu safkanımız Mehmet Kaya ile benim ilk tercihim olacak sevgili dostlar. Bu koşuda önde gelen isim olduğunu düşünüyorum. dört Mehmet Kaya ile etkili bir koşu gelecektir. Sonradan Altınoğlu safkanımız Erhan Aktuğ'la, üç nolu safkanımız Comanchero Nevzat Avcı'yla ve de bir nolu safkanın Bayan Mahur'a da Mertcan Akın'la çok çok dikkat diyeceğim. Sevgili dostlar, hep ikincilik, üçüncülük hanesine yazdıran bir safkanımız. Smart Robin gibi güçlü bir orijine sahip bir safkanımız. Biri de eksik etmeyeceğiz. dört, altı, üç ve bir benim bu koşudaki öncelik vereceğim safkanlar bu şekilde oluştu sevgili dostlar.
Evet, sekizinci koşumuza geçelim. sekizinci koşumuz kısa vade yedi. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim sekiz safkanımız yer alacak. İkinci üçlü ganyanımıza burada başlıyor. Evet, burada da banko adayım. İkinci altılı ganyanımıza ben sığınma limanım. Burada da Vektör olacak. beş nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le daha hiç kazanamadılar ama iyi koşularda çıkarttı Mustafa Çiçek'le. Yarın e, Mustafa ile birinciliğe ben çok çok yakın görüyorum. Benim banko ismimdir. Buna en ciddi rakip Mehmet Kaya ile startta alacak olan iki nolu Hartford olacak. Hartford e, Mehmet Kaya ile zaten beşte iki yaptılar. Üst üste kazandılar. Çim'de ciddi rakibi olacaktır. E, çünkü mesafe kısa. E, yani e, önlerde Kara Mehmet gidecek. Hartford liderliği alabilir mi onu tam kestiremiyor. Özenger. Hatta bir aralar sizlere üstüne basarak önermiştim Özenger'e. O zaman da İzmir'de bin üç yüzü kazanma başarısı göstermişti. Uzun Mehmet'i geçti. Şimdi e, burada Victor eğer e, geç kalırsa e, birazcık tereddüt yaşayabilir. Çünkü burada Özenger, Hartford, Kara Mehmet de geçme başarısı gösteren bir safkanımız sevgili dostlar. Yani bunu da dile getirelim. E, tabii ki İzmir'de o zaman iki bin yirmi ikinin sekizinci ayında koşmuşlardı. E, onlar da geçme başarısı göstermişti. Yine e, ben geçeceğini düşünüyorum. Banko adayımdır. Benim sığınma limanım. Evet, ikili için iki ve bir ben arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Müthiş bir kapışma bizleri bekliyor. Yani beş, üç, iki, bir bunların arasından beş nolu Vektör sıyrılır diye düşünüyorum. Evet, dokuzuncu koşumuz handikap on beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çime çıkacak. on iki safkanımız burada kayıtlı. Evet, burada da benim e, sizlere önereceğim ilk e, tercihim dört nolu Batıray olacak. Barış Kurdu'yla etkili bir koşu gelecektir. Sonra da altı nolu Nara, Narayama Mehmet Kaya'yla ve de sonradan dokuz nolu safkanımız Efe My Hawk sevgili dostlar. Her seferinde kuponumda yazıyorum ama bir türlü getiremedim. Yarın e, üstüne duracağım bir safkanlardan biri. dokuz ve de beş nolu Himbo'ya da Nevzat Avcı ile dikkat. dört, altı, dokuz, beş benim bu koşudaki sıralamam. Evet, onuncu koşu altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın son ayağı. E, ben burada üç safkana yöneleceğim sevgili dostlar. Onlar kimler? Altınoğlu Mondiş. Geçen koşusunda zaten önerdim. Bir beşincilik elde etti ama e, önemsemediğim bir beşincilik. E, bu sefer daha hazır gireceği bu koşuya Mondiş'ten Mehmet Kaya da üstünde etkili koşu gelecektir. Ekürü avantajı da elinde bulunan Altınoğlu Mondiş benim ilk tercihim. İkinci atım on bir nolu Pınar Abla.
İsmail Kale ile son yaptığı iki tane ikinciliği gayet başarılı buldum. Koşunun şanslı isimlerinden bir diğeri olacaktır sevgili dostlar. Ve de dokuz nolu Karim Mama diyeceğim. Alaaddin Küründük'le etkili koşmasını beklediğim son ismimdir dokuz. Evet, sekize gelince Firuze Sultan Gökhan Gökçe ile start alacak. O da yaptığı son iki koşusu gerçekten çok başarılıydı. Diğer olan arkadaşlar değerlendirebilir. Dördüncü şansla e, olarak sevgili dostlar. Ben yer vermedim. E, bütçemize göre değerlendirebilirsiniz. Bunu da dile getireyim. altı, on bir ve dokuz benim bu koşudaki sıralamam. Çizgi sekiz diyeceğiz sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir koşularımız da bu şekildeydi sevgili dostlar. E, yorumlamam. E, iki tane banko adayımız var. Bir tanesi birinci altılı ganyanımızın dördüncü ayında, bir tanesi de aynı şekilde ikinci altılı ganyanımızın dördüncü aya, pardon bir tanesi birinci altılı ganyanımızın üçüncü aya, bir tanesi ikinci altılı ganyanımızın dördüncü ayına tekabül etti. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçiririz. Herkese, e, tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.